AC Milan'ın yaz transfer dönemiyle ilgili çalışmaları devam ediyor. Bu bağlamda, Al Hilal'e transfer olacak olan Theo Hernández'in yerine güvenilir bir yedek arayışını yoğunlaştırması gerekecek. Brown Milan'ın takibinde Milan, Gent bekini hedefle almış durumda. Archie Brown, Belçika'da sergilediği performansla Avrupa pazarında çok konuşulan bek oyuncuları konumuna geldi. İtalya devi ciddi anlamda oyuncuyla ilgileniyor ve önümüzdeki günlerde resmi teklifini yapması bekleniyor. Fenerbahçe istemişti geçtiğimiz sezon, Oosterwolde'nin sakatlığı sonrasında sol bek arayışlarını sürdüren Fenerbahçe, ağırlığını Gent forması giyen Archie Brown'a vermişti. 22 yaşındaki futbolcu için ilk temasların kuruldu, teklif yapıldı ancak anlaşma sağlanamamıştı.